Tahmin Dünyası TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 14 Ağustos Pazartesi. Bugün için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Ve iki tane ideal, bir tane de yüksek oranlı bir kupon oluşturup sizlere aktarmış olacağım. Dün biraz rahatsızdım. Rahatsız olduğumdan dolayı paylaşım yapamadım. Kusura bakmayın. Bugün umarım başarılı tahminlerle ve başarılı kuponlarla günü güzel geçiririz diyorum. Maç tahminlerime geçelim arkadaşlar. İlk maçım Çek Cumhuriyeti'nden saat 18.30'da oynanacak Sigma maçı. Burada ev sahibi maçı kazanır. 1.43 orandan maç sonu 1 ilk tercihim olacak. 1.43 orandan kombinize kuponunuza koyabilirsiniz bu karşılaşmayı. Bir diğer tercihim, biliyorsunuz ben gollere gitmeyi seviyorum. Ev sahibi 1.5 üst. 1.51 güzel de bir oranı var. Bu tercihte dilerseniz kuponunuzda yer verebilirsiniz. MBS 3 olacağı için yanına zaten 2 tane daha maç eklemek zorundasınız arkadaşlar. Bence ev sahibi 1.5 gol üstünü 1.51 orandan değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz de maç sonu 1 alırsınız. 1.43 oranda ev sahibi galibiyetine güzel bir oran. <coughs> Diğer maçımıza geçelim. Hollanda 1. Liginden Jong Alkmaar'la Utrecht maçı akşam 21'de oynanacak. Bu karşılaşma için ilk tercihim toplam gol 2.5 gol üstü. Her iki takımın da katkılarıyla 2.5 gol üstü barajı açılır. Hatta 3.5 üste de gidebilir. Ben maçı Alkmaar'ın kazanacağını düşünüyorum. Dilerseniz yine 1.43 orandan maç sonu 1 alabilirsiniz. Ancak benim tercihim ev sahibi 1.5 üst yönünde. Onun da 1.38 oranı var arkadaşlar. İki maç, iki tahmin vereceğim. Ev sahibi 1.5 üst 1.38 oran. Toplam 2.5 üst 1.33 oran. Dilediğiniz tercihi seçebilirsiniz. Ancak dediğim gibi Alkmaar'ın kazanmasını bekliyorum. Dilerseniz 1.43 orandan maç sonu 1 de alabilirsiniz. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Akşam 21'de Beşiktaş maçı. Maç sonu 2. 1.41 orandan çok güzel. Beşiktaş'a güzel oran açılmış. Daha düşük olabilirdi bu. Beşiktaş maçı kazanır bence. 1.41'den maç sonu 2 alabilirsiniz. Karşılaşmaya 3 tane tahmin vereceğim arkadaşlar. Dilediğinizi seçin. Diğer tercihim deplasman 1.5 üst. 1.31 oranı var. Beşiktaş'ın 2 gol atması. Beşiktaş 2 gol atsın, çekilsin kenara diyorsanız 1.31 orandan deplasmanın 1.5 üstünü alabilirsiniz. Bir diğer tercihim Beşiktaş ilk yarıdan galibiyet öne geçip maçı kazanmak isteyecektir. Çok güzel oranı var. Birinci yarı 2, 1.78 oran arkadaşlar. Yüksek oranımızda yer vereceğim ilk maç bu olacak. Birinci yarı 2 olacak yüksek oran kuponumuzda. 1.72 orandan bu karşılaşmayı ben kaçırmak istemiyorum. Siz de alternatif kupon ya da yüksek oran kupon yapmak isterseniz bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Hemen diğer maçımıza geçelim. Akşam 22'de 10'da oynanacak Manchester United maçı İngiltere Premier Ligi'nden. Burada Manchester zor da olsa maçı kazanır görüşündeyim ben. Oranı çok düşük açmışlar. Aslında bu karşılaşmaya bu düşük oran bence normal değil. Manchester United'ın biraz daha yüksek olması lazım. Mesela Beşiktaş maçı daha garanti. Ona 1.41 açmışlar. Bana göre, benim görüşüme göre. Bunu bayağı düşük açmışlar. Ben burada 4.5 gol altında bir United galibiyeti bekliyorum. 1.44 oranı var arkadaşlar. Çok gol olacağını düşünmüyorum. 2-0 olur, 2-1 olur ya da en fazla 3-0 olsun. Hadi 3-1 olsun, 4'te kalır da o kadar zannetmiyorum. Bol gol üste gitmez belki de bu maç, yani 2-0'da kalabilir. Manchester United'ın galibiyetiyle birlikte 4.5 gol altı 1.44 oran tatlı bir oran. Bunu değerlendirebilirsiniz. Hemen İtalya Kupası'na gelelim. İtalya Kupası'nda Torino maçı var arkadaşlar. Feralpi Salo'la oynuyor. Daha önceki maçını 2-0 kazanmıştı zaten Torino. Burada ben Torino galibiyeti yine 4.5 gol altında Torino galibiyeti alacağım arkadaşlar. 1.41 oranı var. Torino maçı kazanır ve maçta da fazla gol olmaz. Yani en azından 5 gol olmaz yani. 4.5 gol altında Torino galibiyetini 1.41 orandan sizlere öneriyorum. Yine tek tercihten. İspanya La Liga'ya geçelim. Atletico Madrid ve Granada maçı aslında zorlu bir maç. Granada tehlike yaratabilir. Ancak burada yine Atletico Madrid'in galibiyeti alıp ve 5 gol olmaması yönünde, yani maç sonu 1 ve 4.5 gol altı 1.40 orandan sizlere öneriyorum. Ben kazandıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım tutup da Atletico Madrid 5 tane gol atmaz. Zannetmiyorum ama 4.5 gol altında bir Madrid galibiyeti denenebilir. Güzel tercih. Ben yine 2-0'lık bir skor bekliyorum. Son maçım Portekiz Premier Ligi'nden Benfica. Buna üst yönünde çok yüklenen olmuştur. Yani Benfica 2-0'da kalırsa şaşırmam. Ama bol gollü de olabilir bu karşılaşma. Bunun ilk tercihim benim. Belki de tek tercih veririm. Birinci yarı 2 arkadaşlar. Nerede? Benfica birinci yarı öne geçer.
Maçı da öyle galibiyetle bitirir görüşündeyim. Birinci yarı 2'nin oranı 1.48. Güzel oran. Bence Benfica ilk yarıdan galibiyet alır görüşündeyim ben. Ana kuponlarda yer alabilecek bir karşılaşma bana göre. Sizin de içinize siniyorsa bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bence güzel oran ve Benfica ilk yarıdan maçı kazanır görüşündeyim ben. Birinci yarı Benfica'nın bir golüne çok düşük oran açmışlar arkadaşlar. 1.28 oran açmışlar. Hani MBS 3'lerle birleştirmek istiyorsanız galibiyeti değil de 1.28 de bana yeter diyen arkadaşlarımız deplasman birinci yarı 0.5 üstü 1.28 orandan alabilir. Neyse çok fazla uzatmadan hemen iki kupon oluşturalım arkadaşlar. İlk maç, birinci kuponumun ilk maçı Sigma maçı olacak. Ev sahibi 1.5 üst diyorum ben. 1.51 oran. Toplam gol 2.5 üst diyorum. Jong Alkmaar maçına 1.33 oran da o. Beşiktaş'a da deplasman 1.5 üst diyorum arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst. Burada gördüğünüz gibi 2.60 oranlı kuponumuz yaptı. Sigma maçına ev gol 1.5 üst. Jong Alkmaar maçına toplam gol 2.5 üst. Beşiktaş maçına deplasman 1.5 üst 2.63 orandan bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Ben günün kuponu olarak görüyorum. Umarım kazandırır diyorum. İçinize siniyorsa değerlendirin arkadaşlar. Hemen diğer kuponumuza geçelim. Benfica birinci yarı 2. Benfica birinci yarı 2. Beşiktaş'a maç sonu 2 diyorum. Bu da 2 oranlı kuponum oldu. Bunu kaydedelim YouTube. İlk kuponum niye kaydetmedim? Yayına başlamadan önce kaydetmiştim. O yüzden kayıtlıydı zaten. O yüzden kaydetmedim. Günün kuponu olarak belirlemiştim. Bu da çok güzel. Bu da günün kuponu değerlendirilebilir. Bu ikili kombini de içinize sindiyse eğer değerlendirebilirsiniz. Bence çok güzel. Benfica birinci yarı 2, Beşiktaş maç sonu 2 şeklinde bu ikili iki orandan iki maçı birleştirebilirsiniz. Bir yüksek orana gitmek istiyorum ben. Yüksek orandan Alkmaar maçına maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü 1.98 oranı var arkadaşlar. Beşiktaş'a birinci yarı 2, 1.78 oranı var. Torino maçına maç sonu 1 ve 3.5 gol altı yüksek orandan oran yükseltmek istediğimiz için 1.86 oranı var.
Atletico Madrid'i alacağım. Burada Granada'yla Atletico Madrid'i, hatta Atletico Madrid'i almayalım ya. United'ı alalım. Yok, Atletico Madrid'i alalım. Maç sonu 1 ve 3.5 gol altı diyorum. Atletico Madrid'i. Ha, burada Granada gol atar ya. Alalım alalım. Bu biraz riskli oldu. Ya Granada'yı alın arkadaşlar siz ya da Manchester United'ı alın. Ben Granada'yı aldım. İkisi arasında kararsız kaldım. 9 oranlı kupon yapıyor değerli arkadaşlar. Bu 4 maç 9 oranlı kupon yapıyor. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. 10 orana yakın yani 9 kusur oran. İçinize sinirse değerlendirebilirsiniz ya da bu yüksek oranlı kupon içinden içine sinen maçları tek tek seçip de değerlendirebilirsiniz. Hemen yazayım. Bu yüksek. Buradan da tek tek seçebilirsiniz değerli arkadaşlar. İçinize sinen maçları. Yani benim yaptığım gibi kombin yapmayabilirsiniz. Ben de yüksek orana gideceğim deyip de buradan maç alıp ya da tek olarak da değerlendirmek istediğiniz maç varsa buradan içinize sinenleri seçin. Benim kupon şansıma ortak olmayabilirsiniz yani. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım başarılı bir gün geçiririz. Bence güzel tahminler oldu. İçime de sindi. Özellikle ilk iki kupon, ideal kupon çok hoşuma gitti. Tahminlerin arasından da gerek canlıdan gerekse maç öncesi olarak kendi kuponunuzu oluşturup kendi şansınızı yaratabilirsiniz. Umarım güzel bir gün geçiririz. Şans bizimle olsun.